Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda videomuzun başında görmüş olduğunuz üzere D L C gereksinimi olmadan nasıl Schwarzmüller basık dorse yaparsınız, bugün bunu göstereceğim arkadaşlar. Yapımı gerçekten kolay. E, tabi biraz uğraştırıcı bir önceki videoda da olduğu üzere. Sizlere hazır kodları verdiğim zaman, yani hazır dorsenin kendi kodlarını verdiğimde çalışmıyor. Parça parça, yani sadece datalarını vermem gerekiyor ki çalıştırabilirsiniz. Yapmanız gereken, sizlerin de kodlama yapmanız gerekiyor. Yapmanız gereken işlemler var yani kısa ve öz. Hemen yapmamız gereken birinci adıma geçelim arkadaşlar. İlk başta dorse almamız gerekiyor. Bir önceki dorse, e, yapma, basık dorse yapma videosundan kaçınabilmek için, yaptığımız hatalardan kaçınabilmek için, e, aldığımız dorsenin özellikle, e, fark etmeden, e, istediğiniz dorse alabilirsiniz ama ve lakin özellikle şunun üç teker olduğuna ve, e, şuralarının olup olmamasına önem gösterebilirsiniz. Yani şunların pek önemi yok da buranın biraz fazla <laughs> önemi var. Çünkü orası bayağı önemli. Her neyse, bir tane perdeli dorsemizi alıyoruz. Satın al diyoruz. Dorsemizi gönderiyoruz ve dorsemizi gönderdikten sonra ise dorse yöneticisine girip sırtımızda, şu anda benim sırtımda krom basık dorse var. Bunu ben bir park edeyim. Bunun videosunu da bir önceki videodan zaten yapabilirsiniz. Daha sonrasında bu dorseyi sırtıma alayım hemen. Ve plakasını unutmayalım. S seksen üç D J. seksen üç D J olduğunu unutmayalım. Ee, hemen şey yapalım. Oyunumuzda hızlı kayıt almamız gerekiyor. Hızlı kaydı daha önceden hiç almadıysanız yapmanız gereken işlemlerden kodlamaya başlamadan önce yapılması gereken adlı videoyu izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Onu yaptıktan sonra sorunuz çözülecektir. Global olarak, yani oyunun varsayılanında scroll lock tuşu ile hızlı kayıt alabilirsiniz ama atamış olduğunuz başka tuş varsa onunla da hızlı kaydınızı alabilirsiniz. Hızlı kaydınızı aldıktan sonra ise hemen bir daha plakanıza bakın, unutmayın. Çünkü şimdi gidip plaka yaratacağız. seksen üç D J benimki. Sizlerinki neyse o. Benimki seksen üç D J'ymiş. Daha sonrasında bir tane dosya gezginini açın. Buradan belgeler, Euro Truck ve buradan ise profil dosyasını bulun. Eğer sizin burada profiliniz yoksa, istediğiniz, aradığınız profiliniz, daha deminki kullandığınız profiliniz yoksa Steam Cloud tikini kaldırmanız gerekiyor. Onu nasıl yaparım derseniz açıklamadaki videoyu izleyin. Eğer ki sizlerde birden fazla dosya varsa, profiliniz, save'iniz varsa burada değiştirme tarihine iki kere tıklayıp en üstteki dosyayı açabilirsiniz. Save deyip, Quick Save deyip daha sonrasında GameC dosyasını Save Dispenser'e sürükleyip GameC'ni isterseniz Note Plus'la, Note Plus Plus'la, isterseniz de not defteriyle açabilirsiniz. Dosyayı açtıktan sonra ise arkadaşlar, eğer ki sizlerde bozuk geliyorsa yine açıklamadaki videoyu izleyin ve gerekli en baştaki adımları yapmanız gerekiyor.
Eğer ki doğru düzgün geldiyse hemen plakamızı aratalım. Plakamız neydi? Benimki seksen üç D J idi. Bunu aratıp dorsemi buluyorum. Dorsemi bulduktan sonra ise sizlere blog sayfamda vermiş olduğum şuradaki kodları, e, vereceğim sizlere. Bunları hemen kopyalayın veya site veya siteyi sağa sola bir yere yerleştirin. Veya üstündeki kodları hemen kopyalayıp yapıştırabilirsiniz bir yere. Bunları yaptıktan sonra ise hemen geliyoruz buraya arkadaşlar. En baştan başlayalım. Şasimiz varmış. Şasiyi değiştirmemiz gerekir. Ee, ama ve lakin şasi şu anda görmedim. O aşağıdadır. Her neyse, bize en yakın şu anda önümüze gözümüze çarpan tek bir tanesi var. O da e, R-Bumper, ama ve lakin R-Bumper'dan önce body var. Bunları ekleyeceğiz. Teker var. Tekerle ilgili parçalarımız var ve aynen. R-Bumper'ımızı hemen ekleyelim biz. Buradan R-Bumper'ımızı seçelim. Tırnakların içinde olmasını özen gösterelim. Yapıştırdık. Tamam. Sonra F L olacak. Şu. Ama ve lakin neydi bu? Tamam, fark etmiyor ya. Zaten eklememiz gerekecek bunlardan da. F L, F R olarak ekledik. Tamam, bunları ekledikten sonra ben bunları bir ayrı bir bölüme alalım. Çünkü kafamız karışmasın. Hemen bunları yapıştırdık. Daha sonrasında bir tane daha yapıştırmıştık. Yok, başka bir şey yapıştır. Ha, R-Bumper yapıştırdık. Hemen şunu da şöyle yapıştıralım. Buraya az da aşağı indik ve marker var. Bizde markerımız burada gözükmedi. Gözüme de çarpmadı. Hiç yok. Ondan dolayı tekerimize geçelim. Hemen şu en baştaki tekeri bir alalım. Buraya gelelim. C T R L F yapıp değiştire tıklayıp sonra şuradaki kopyaladığımız kodu buraya yapıştırıp tümünü değiştir deyip tümünü değiştirmesini istiyoruz ve üç tane teker değişti zaten. Daha sonrasında diskimizi değiştirelim. Bizde disk var mı? Yok. Onu sileceğiz zaten. Onu en sona bırakalım. Veya hemen şurada silelim gözümüzün önündeyken. Şurayı silip şuradan da bir kaldıralım. Hemen kodumuzu tekrardan şuraya bir yapıştıralım. Ben şöyle yapayım. Yapıştırdık. Daha sonrasında hub'umuz var. Şu hub'u da hemen kopyalayalım. Şurayı C T R L F yapalım diyeceğim ama tırnağı almışız. C T R L F yaptık. Değiştir deyip yapıştırdık ve tümünü değiştir dedik. Ve değişti. üç tanesi değişti. Zaten olması gereken de bu. Sonra e, Arnat var. Hemen bunu da aynı şekilde değiştirelim. Hoppa, şöyle yapayım ben. C T R L F yapacaktım. Değiştir. Tümünü değiştir. E, tamam. Daha sonrasında az aşağı indim. Yine bir R disk olduğunu fark ettim. Şunu da kopyalayalım. Bir tane daha disk olması gerekiyor.
Şuraya kadar silip boşluğumuzu bırakalım. Az aşağı indiğimizde hub'umuz var, not var. Tamam, şasimiz vardı. Hemen şasimizi bir yerleştirelim. Şuraya şasimizi yerleştirelim unutmadan hemen önce. Daha sonrasında body'miz var. Burada da body'miz varmış. Hemen şu body'mizi de yerleştirelim. Ondan sonra şunları ben bir sileyim. Hatta şurayı da bir sileyim. Sonra burayı da yaptık. Burayı da silelim. Sonra bu iki tane dosyamız kaldı. Az aşağı indiğimizde yine bir diskimizin olduğunu fark ettim. Daha sonrasında zaten başka da diskimiz olmayacak. Şurayı da komple silelim. Az aşağı indiğimizde başka bir şey kalmamış. Daha sonrasında yukarı doğru çıkalım. Dorsemizin aksesuaristlerine geldikten sonra ise hemen şuradan bir tane kopyalayıp şu üç tane parçamızı da eklememiz gerekiyor. Şuraya bir yapıştıralım üç tane. Yapıştırdıktan sonra ise hemen şu en baştakini bir kopyalayalım. Tırnaklar arasına seçip yapıştıralım buraya. Aynı şekilde buna da tırnaklar arasına yapıştırdık. Şunu da yaptıktan sonra ise tamam, başka da bir şeyimiz kalmadı. Sonra şunları e, üç yapalım. sıfır silip üç. Şuradaki sıfır silip iki. Şunu da bir yapalım. Daha sonrasından hemen şunlar kalsın unutmadan. Şuraları araştırıp şuradan silelim. Onun yerine de yeni ekleyeceğimiz kodları yapıştıralım. Buradaymış zaten yirmi kırk burada mı? Yokmuş. Tamam, hemen şunu bir silelim. Şunu bir yerleştirelim. Bunu da sildik ve en alttakini de sonra C T R L F yukarı dediğimizde yaptık. Ardından şuradaki boşlukları şunları yerleştirelim. Tekrardan uğraşmayalım. Krizi fırsatı çevirelim. Şunu iki, şunu da üç yapalım. Oyunumuzun içerisine giriş yapalım. Normal dorsemiz bu şekilde gözüküyor. E S C yaptık. Kaydet, yükle, oyunu yükle, yükle ve evet dedikten sonra ise dorsemizin değişmesi gerekiyor. Değişmeme durumunda hatamıza bakacağız derken dorsemiz değişmiş zaten. Herhangi bir hata yapmamışız. Gayet güzel ve istediğimiz gibi basık bir dorse olduğunu fark ettik. Güzel oldu, hoş oldu, beyaz renk oldu. Eğer ki rengi değiştirmek isterseniz de e, yapmanız gereken işlem şu şekilde olacaktır. G'ye basıp e, buradan dorse yöneticisi diyeceksiniz. Sırtımızdaki dorseyi park et deyip daha sonrasından tablo görünümünden buradaki dorseye gelip özelleştir deyip buradan bizimki white'miş, yani bu white'ı istediğiniz gibi değiştiremezsiniz. Özel renge tıklıyoruz. Konsol açıyoruz ve burada diyor ki color custom yazmamız gerekiyormuş. Hemen geliyoruz buraya. Buraya geldikten sonra ise buradaki color vardı. Alttan tire koyup Custom yani custom yazıyoruz. C T R L S yapıp daha sonrasından ise, e, buradaki R G B kodlarına göre de istediğiniz gibi de editleyebilirsiniz. Bunu yaptık. Daha sonrasında bunları kapatabiliriz. Eğer ki herhangi bir sorun yaşama durumunda Discord sunucuma gelip benden yardım destek isteyebilirsiniz. Ben olmazsam başka diğer yetkili arkadaşlar sizlere yardımcı olacaktır. Kaydet yükle dedikten sonra ise dorsemizin, sırtımızdaki dorsenin istediğimiz rengi dönüştürebilir hale gelecek. Şu anda beyaz ama ve lakin servise gidip istediğimiz rengi dönüştürebileceğiz. Onu da hemen sizlere şu şekilde göstereyim. Ve daha sonrasından abone olmanızı, like atmanızı ve istediğiniz içerik varsa bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyeyim. Geldik buraya, istediğimiz rengi buradan değiştirebiliriz. Yani istediğimiz rengi yapabiliriz buradan. Kabine koyayım ben. Şöyle hafif bu arada kırmızı yapalım. Heh, şu şekilde bir şey. sıfır yetmiş bir otuz birmiş. Bunu da bir kaydedelim. İleride belki kullanırız. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Basık dorsemiz oldu. Herhangi bir sorun da yaratmadı. İstediğimiz gibi de çalıştı zaten. Biri Kron, biri Schwarzmüller. Burası Kron, burası da Schwarzmüller olmak üzere istediğimiz dorseleri hazırladık ve dorsemizin tekerleri de bir önceki videodaki gibi hata verip dışarıda kalmadı. Çünkü sebebi diskleri sildiğimiz için. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı